Cümleten herkese selamlar arkadaşlar. Bugün günlerden 16 Nisan Perşembe. Biliyorsunuz en son bir paylaşımda bulunmuştum. Türk yarışlarına ara verildikten sonra yabancı yarışlarla ilgili de böyle açık canlı bir şekilde bir yorumum olmayacak diye ve bir müddette uzaklarda olacağım diye paylaşımda bulunmuştum. Ta ki düne kadar. Dün çok yakın arkadaşım olan, içinizden onu muhakkak ki tanıyanlar vardır, Twitter'dan Meksikalı ismindeki, yani Twitter'daki hesabın ismi sahibi Meksikalı. Biliyorsunuz onu tanıyanlar bilecektir. 2 ay gibi sanırım bir zaman zarfı süresinde önce biraz kendisi çok yoruldu Twitter aleminde. Kendisi de tahmin veriyordu ücretsiz bir şekilde ve çok da başarılı bir arkadaştı. 3000'de geçik takipçisi vardı aynı zamanda. Biraz fazla yoruldu. Biraz üstüne çok giden oldu bazı başarısız olduğu yarışlar tahminlerinde. Kendisi de hesabı kapattı ve ara verdi. Benim de bundan haberim de olmadı tabii ki kendisi hesabı kapatırken ve uzun bir müddet görüşmedik ta ki dün geceye kadar. Dün gece kendisi bir sürpriz yaptı bana. <laughs> Döndüğünü söyledi. Ben de tabii ki çok sevindim. Hoş geldin dedim. İşte biraz konuştuk. Yabancı yarışlarla ilgili de ben de yorum yapmadığımı, takılmadığımı söyledim falan. İşte biraz bir yol haritası çizdik açıkçası beraber. Önümüzdeki günlerde şöyle söyleyeyim, yani Voltran'ı oluşturacağız kendisiyle. Burada tabii ki içinizde Meksikalı'yı tanıyıp da Twitter'dan hem beni hem onu takip eden arkadaşlarım da haber olsun. Kendisi hesabı açtı Meksikalı diye. Fakat arama yaptığınız zamanlar pek çıkmıyor. Daha yeni hesap açtığı için. Benim sayfama girip oradan kendisini yazışmalarımızdan ekleyip takip edebilirsiniz. Bugün de startı veriyor. Bu akşam GULFSTREAM yarışlarıyla. Beni de gaza getirdi. Biraz yarışlarla ilgili de konuştuk. Hem onun geldiğini duyurayım dedim. Hem de ileriki günlerde nasıl bir birliktelik yapıp da işte tahmin vereceğimize size belirtmiş olayım. Güzel bir projemiz var. Tamamen ücretsiz bir şekilde olacak. Ona haber vereyim dedim. Ve aynı zamanda da kendisiyle tabii ki yarışlarla biraz analiz yaptık. Hazır analiz yapmışken hem onun geldiğini sizlere beyan edeyim. Hem de yarışlar hakkında bir yardımcı olayım dedim bu akşamki GULFSTREAM yarışları ile ilgili.
Belki içinizden bazılarına faydalarım olacaktır. İki altılı var GULFSTREAM'de bu akşam. İlk altılı saat 8'de başlıyor. Birinci altılı dediğim gibi birinci koşu ile beraber saat 8'de start alacak. Burada şimdi oranlara baktığım zaman biliyorsunuz şimdi hem oranlara bakıyoruz burada. Ben aynı zamanda bilmeyen arkadaşlar varsa onu da belirteyim. Buradaki safkanların son yarışlarını koştuğu tarihlerini girip YouTube'da hipodrom ismini arama yapıp oradan yarışlarını seyredebilirsiniz. Biraz meşakkatli olur, uzun sürüyor ama en azından faydası olduğunu belirteyim. Şimdi ilk ayakta bu 6 numara safkan bu yarışın favorilerinden bir tanesi. Ben kendisinin açık yarışını seyrettim. Bana şöyle çok da yaptığı yarış hoşuma da gitmedi. Yani çok ağır bir favori olup da tek yazılacağını düşünmüyorum bu safkanın. O yüzden buraya üstelik bir de dişi yarışı olmasından dolayı da buraya sizlere 5 tane at önereceğim. Bir tane de ekürüs var yanında. Yani 6 at yazmış olacağız. Benim bu yarıştaki muhakkak yazılmasını önereceğim isimler 6, 5, 1, 4 ve 3 şeklinde olacak. 5 at öneriyorum. İsterseniz tabii sizler kuponunuzda daha az veya daha fazla at yazabilirsiniz bu aya. Bu arada yarışların yarım saat kala falan da çıkan atlar falan da oluyor. Onları da takip edersiniz tabii ki. Çoğunuz da biliyordur. Evet, 6 ayın ikinci ise bu yarış şartlı bir yarış. 2 yaşlı İngilizlerin ilk defa start alacakları bir yarış. Burada yarışın bahis şirketlerine baktığım zaman 2 numaralı Lime isimli safkan Tyler Gaffolani ile yarışın çok ağır favorisi. Bunun sebebini de bilmiyorum. İçinizde bilenler var mı? Son yaptığı galobunda özellikle 600'ünü 34 bir galop yaptı bu safkan. O galobun istinaden de bu yarışın kısa mesafeli 9 metre bir yarış ağır favorisi olmayı hak ediyor. Kendisini yani en yakın olan rakip olarak gösterilen iki tane isim var. 1 numaralı Avasomevi ve 8 numaralı Kuyanka Tiaf isimli safkan. 8 numaralı Kuyanka Tiaf isimli safkan aynı zamanda 7 numaralı ikili koşacak. Burada 2 numaralı Lime isimli safkanın son galobuna istinaden tek yazabilirsiniz. Son yaptığı 600 metre 34.70'lik işine istinaden bu yarışı kazanabilir. Dediğim gibi bugün de muhakkak zaten bana önce bu yarışın ağır favorilerinden çıkacağını düşünüyorum. Bizim Türkiye'de de aynı zamanda.
Kendisine tek bir rakip önereceğim bu yarışta. O da 8 numaralı Queen Tiaf isimli safkan olacaktır. Bu safkanda yaptığı yarış hazırlıklarına baktığım zaman 2 numaralı Lime isimli safkana en yakın dereceleri yapan safkan. O yüzden eğer yıkmak isteyen, yanına at yazmak isteyenler varsa ekürü avantajıyla da 8 numaralı Tiaf'ı değerlendirebilirler. Bu isim de bu yarışı iyi galoplarla geliyor. 848 ve 47, 60 gibi güzel dereceli galopları var bu isminde. Muhakkak 2 numaralı Lime'a rakip olacak. Bana göre tek isim, tek safkan olacaktır. Dileyenler 2 numarayı tek yazabilir. İsteyen yanına 8 numaralı Queen Quatiaf'ı değerlendirsinler. Ve altılı ganyanın 3. ayağına geldik. 3. ayağda affedersiniz. Bir maiden bir mücadele. 3 yaş İngilizlerin 1000 metre kısa mesafeli bir yarışı. Burada da 4 numaralı Weekend Dreamer süratli bir isim. Bu safkanın da açtığım yarışını seyrettim. 7 numaralı kendisine rakip gösteren Moreden Ulusal'ı izledim. Daha sonra 9 numaralı Videm Fight'ı da izledim bu yarışta. Fakat işte yani açıkçası çok da üçü de güven veren isimler olarak gelmedi bana. O yüzden bu yarışı dikkat etmenizi önereceğim. Burada özellikle kısa mesafeli bir yarış olduğundan dolayı da yeni koşan atlardan da bir sürpriz gelebilir. Benim burada önereceğim isimler 4, 7, 9 sıralamasına rakip olarak da daha sonra rakip gösterilen 6, 5 ve 1 nolu safkanlar olacak. Sizler de kendi kuponunuzu değerlendirirken buna dikkat edersiniz bu ayakta. Ve altılı ganyanın 4. ayağı. Burası da bir satış koşusu, şartlı dişilere ait 3 ve yukarı İngilizlerin 1200 metre mesafeli yarışı. Burayı biraz sizler için belki kolaylaştırmış olacağım. Yani ben kendi çalışmalarımda o şekilde çıkardım. İki at şeklinde çıkardım bu yarışı. Bunlardan bir tanesi 9 numaralı Charge Again isimli safkan. 9 numaralı Charge Again isimli safkan burada 10 numaralı erken bahis oranlarında Lux Diamond isimli safkanla beraber koşmuş ve onu rahat bir şekilde daha önce geçmiş. Açıp da izledim çünkü oradan biliyorum. Yine kendisine rakip gösteren isimlerden 7 numaralı Incredible Miss'i de açıp seyrettim. Bu safkanda kumda bir tane bir yarış koşmuş. Onda da 4. olmuş fakat yürüyerek geçmiş potayı. Hiç başarı gelmedi bana yarışı.
Tek bir yarış koşmuş kumda. Daha sonra önereceğim isimlerden 7 numara Grey Manners'ı izledim. Bu safkanda yarış derecesini kazandığı yarış derecesini daha doğrusu. Kumda koşu kazanmış. Baktım onu da. Pek bana gösterişli gelmedi yarışı. 9 numara Take Charge Again yarışın favorilerinden, dediğim gibi 10 numara Lux Diamond'ı geçmiş olduğunu belirtiyorum. Muhtemelen de bunun oranı da düşecektir yarış başlamaya yakın. Aynı zamanda Paco Lopez isimli jokey de 10 numaralı Lux Diamond isimli safkanın son yarışına binip kazanmış onunla ve şimdi bu yarış 9 numaralı Charge Again'i tercih ediyor. Muhakkak kuponlarınızı yazmanızı önereceğim ve kendisine de tek bir tane rakip önereceğim. O da Edgar Zayas'la start alacak olan 1 numaralı Incredible Miss isimli safkan. Bu safkanda yarışın başlamasına yakın son dakika düşen oranlarda yarışın favori olma ihtimali çok yüksek görüyorum bu isminde. Bu safkan daha önce son 3 yarışın içinde koştu. Ondan önceki kum yarışlarında özellikle Saratoga'da ve Belmont Park'ta özellikle birinciliği var. Saratoga'da da yapmış olduğu tabelaları var ve Gulfstream'de ikinci kum yarışında da üçüncülüğü var. Pistte de aşina bir safkan. Bu yarış için yaptığı galoplarını da beğendim. Yani son çim yarışını ölçü almıyorum. Dediğim gibi Edgar Zayas gibi de iyi bir jokeyle start alacak. Bu yarışı 1 ve 9 şeklinde ben yeterli görüyorum 6 ganyanın 4. ayağına. 6 ganyanın 5. ayağına geldik. Burası da bir maiden satış koşusu. Dişilere ait bir yarış. Burada 5, 11 ve 1 nolu safkanlar biraz diğer rakiplerine göre ön planda tutulan isimler oranlara baktığımız zaman. Handikap puanı olarak da 5 numaralı Wicked Mercury grubun en yüksek handikap puanına sahip. Burada 16 at kayıtlı yarışta ama muhtemelen eğer üst taraftan 1 ve yani 12 nolu safkana kadar olan atlardan çıkar olmazsa 13, 14, 15 nolu safkanlar bu yarışta yedek olarak bu yarışa deklare oldular. Eğer üstten çıkan atlar olmazsa bu safkanlar muhtemelen yarıştan çıkacak. O yüzden bu yarışa dikkat etmenizi önereceğim. Gene dediğim gibi bu yarışta 5 numaralı Wicked Mercury yarışın erken bahis oranlarında favori konumunda en yüksek handikap puanına sahip. Fakat bu safkanın açıp son 3. olduğu için yarışını izledim. Sadece yani ikramiye yönünden bu grubun bir tık üstünde olan bir grupta start alıp 3. oldu. Fakat çok zorlu bir safkan. Yani öndeki safkanın böyle yani jokeyi teşvik etmeye başladıktan sonra devamlı içeri yatmaya çalışıyor ve çok uğraştırdı jokeyini. Öndeki atın neredeyse ayaklarına takılıp devrilecek. Yarışını çok jokeyini zorlayan bir isim. O yüzden ben tek yazılmayacak yani olabileceğini düşünmüyorum. Kendisine rakip gösteren safkanlardan 11 numaralı Summer in the City.
Bu isim de bir yarış koşmuş ve 5. olmuş. Açıkçası <laughs> bu yarışın, bu safkanın da 5.liği çok hoşuma gitmediğini belirteyim. 1 numaralı Over Fantasy'de bu iki isimden sonra önerilen isim. 1 numaralı Over Fantasy'de 5 numaralı Wicked Mercury'nin 3. oldu yarışta. 5. oldu ama çok yakın ara bitti yani. Önlerde giden bir isimdi Over Fantasy. Bir safkanla beraber sürekli liderlik mücadelesi yaptı. Daha sonra geriden işte Wicked Mercury gelip onun sonlarda geçti ama çok yakın bitti yani. Eğer Wicked Mercury yazılıyorsa bana göre Over Fantasy'nin de şansı olduğunu düşünüyorum. Önde boş kalırsa çünkü bir start çekmiş çıkıp bitirebilir. Fakat dediğim gibi bu yarışta sürpriz olma ihtimali de çok yüksek görüyorum. Safkanları izlediğimde pek öyle jokey gözüyle baktığımda pek beğendiğim isimler olmadı bu üç safkanda. O yüzden daha sonra burada çıkan atlar olduktan sonra kuponunuzu doldurmadan önce özellikle oranlara bakıp aşağı doğru düşüş yapmış safkanlardan buraya at ilave etmenizi önereceğim bütçenize göre. Ve altılı ganyanın son ayağına geldik. Burası da bir satış koşusu. Şartlı bir yarış. 1600 metre çim pistte koşulacak. Burada da 5 numaralı Bourbon Currency isimli safkan grubun en yüksek handikap puanına sahip bir isim. 71 gündür koşmuyor. Bu yarışı hazırlıklarla girmiş. Baktım fena değil galopları. Fakat ben kendisine gene de yanına 4 numaralı Joyful Art, özellikle bir Kittens Joy yavrusu. Gerçi 5 numaralı Bourbon Currency'de Sheepsting yavrusu babadan. İkisi de çok kaliteli aygırlar. Ve bunlara rakip olarak da öne gösterilen 6 numaralı Looking at Rose isimli safkanında bu üç ismi ayırmadan önce kuponlarımıza yazalım diyorum. Daha sonra da kendisine rakip olarak bu 3 safkandan sonra da 2 ve 9 önereceğim isimler. Tabi sizler de kendi tuttuğunuz, inandığınız safkanlar varsa kupon üzerinde, şablon üzerinde istediğiniz şekilde doldurun. Dediğim gibi Meksikalı döndü. Ben de döneceğim, dönüyorum artık. Başka söyleyebileceğim bir şey şu anda yok. İkinci altı ile ilgili bir çalışma olursa da onu da paylaşabilirim eğer vakit bulursam. Dilerseniz hemen ilk altıyı bir baştan toparlayayım. Birinci ayak 6, 5, 1, 4, 3 önereceğim isimler. İkinci ayak 2 numaralı safkan son yaptığı 634.70'lik galobuyla bu kısa mesafe 9 metrelik yarışı çıktığı gibi kazanabilir. Kendisini çalışma yönünden 4 tane 800 metre iş yapan ve 847 60'larda koşan 8 numaralı safkanı rakip olarak görmekteyim. Üçüncü ayakta 4, 7, 9, 6, 5, 1'in muhakkak ayrılmadan yazılması taraftarıyım. Dördüncü ayakta önereceğim iki tane isim var. Bunlar 1 ve 9 numaralı safkanlar. Beşinci ayakta 5, 11, 1. Bu üç safkan diğer rakiplerine göre Yarış ikramiyesi olarak bir tık bu grubun üstte koşu görmüş safkanlar. Fakat çok da güven veren isimler değiller. Değişik bir sonuç çıkabilir bu ayaktan. O yüzden dikkat etmenizi önereceğim. Ve son ayakta da 5, 4, 6 önceliğimiz, daha sonra da 2 ve 9 dilerseniz başka atlarda gezebilirsiniz. Birinci altı ile ilgili görüşlerim bu şekilde, İnşallah faydalı olurum. Hepinize bol şanslar diliyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.